Tuvalet adabı demiş. Birkaç şeylere dikkat çekelim arkadaşlar hızlı. Bu büyük ve küçük abdeste girdikten sonra. Büyük ve küçük abdest bozan insanlar şunlara dikkat etmesi menduptur. Ne demek mendup? Mendup, müstahap, yapılırsa güzel, yapılmazsa bir günahı, bir zararı yok. Üzerinde Allah'ın veya Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yazılı bulunduğu bir şeylerle tuvalete girmek adaba aykırıdır. Nitekim Peygamberimiz de Muhammedun Resulullah yazılıydı yüzüğünün üstünde. Tuvalete girdiği zaman yüzüğünü çıkarırdı. Bazıları yazı gizlenir ise bir mahsuru olmaz demiş. Onun için keşke bu paraların maraların üzerine böyle şeyler hiç yanması. Dikkat etmiyorlar tabi bu devlet ona. İstanbul Üniversitesi'nin üzerinde İnna fetahna leke fethan mubina ayeti var. Oranın fotoğrafını almışlar. Haliyle ayet de paranın üstüne giriyor. Laik Türkiye Cumhuriyeti <laughs> bu işin farkına varsa ayetli para elbette ki bastırmaz ama farkında olmamışlar. Biz de o paralarla bereket ki cüzdanın içinde, bereket ki saklı. Tabi böyle olursa mahsuru olmaz demiş. Arabistan'da da tabi Arap yazısı, bazı Müslümanlar çok değer verirler. Arap yazısına Kur'an-ı Kerim yazısı diye kutsallık atfederler. Değil arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim başka şeydir, Arap başka şeydir. Yani Kur'an-ı Kerim'den dolayı biz o yazıyı severiz. Bizim eski de yazımızdır. Severiz, başka bir şey değil de. Ama hayatta bir kutsallığı yoktur. O yüzden bazı uyanıklar da bundan geçilirlermiş. Bir tanesi anlatıyor. Bin bir türlü hile var. İşte hac mevsiminde tuvaletler ne de olsa değil mi? Kalabalık olur. Önümde bir Türk hacısı Hacı Efendi'nin önünde içeri girerken sıra kendini geldiğinde bir tomar parasını arkasındakine veriyor. Bak burada Arapça mübarek kelimeler, şeyler var, harfler var. Ben çıkana kadar sen nasıl olsa beni bekleyeceksin burada. Bu para sende kalsın diyor. Efendim parayı veriyor, giriyor içeri. Adam diyor ki ya ne muttaki adam diyor ki benim hiç aklıma bile gelmezdi böyle şeyler. Adam çıkınca sen de benimkini tutar mısın diyor. Tutarım kardeş diyor da beklerim diyor. <laughs> O da onu teslim ediyor. <laughs>
Malı getiriyor.
Tuvalete girmeden önce Peygamberimizin okuduğu şu duayı ezberler okursa hayat boyu devam ettiği için ne kadar güzel olur. Bismillah, Allahümme inni e'udhu bike minel hubsi vel habais. Bismillah, Allah adıyla her işe Peygamberimiz öyle başlardı. Allahümme inni e'udhu bike minel hubsi vel habais. Maddi manevi, görünür görünmez bütün pisliklerden temizlenmektir. Sol ayağıyla girer.
Çıktığı zaman da gufraneke derdi önce Peygamberimiz, sonra da elhamdülillahillezi ezhebe annel aza ve afani. Bu gufranekeyi niye demiş? Ben bunu önce çok şaşırtmıştım. Sonra <clears throat> Mansur Ali Nasıf'ın Kütüb-i Sitte'yi cem eden Taç adlı bir güzel kitap var. Türkçemize tercüme edildi. O mübarek zat yukarıda hadislerin metnini yazar, aşağıda da kısa bir şerhini yapar. Diyor ki orada, Peygamberimiz bir an olsun Cenab-ı Allah'ı zikretmekten geri kalmazdı. Ama tuvalet içerisinde biraz sonra göreceğiz. Zikretmek, Kur'an okumak, kutsal şeyleri tefekkür dahi hoş karşılanmamıştır. Orası hoş olmayan bir yer olduğu için. Peygamberimiz dışarı çıkar çıkmaz seni bu esnada zikir edemememden ötürü senin affını dilerim ya Rabbi diyor. Zikirsiz o kadarcık bir anı bile geçsin istemiyor yani. Subhanallah. Allah'ın zikrine, zikre verdiği değer. Zikri daim her an Cenab-ı Allah'ı zikretmek. Tasavvufta, tarikattaki de amaç insanları her an Allah'ın huzurunda olduğunu bilerek onu hatırlama. Zikir hatırlama demek değil mi arkadaşlar? Unutmama. Bu hale çıkartmak içindir zaten. Elhamdülillahillezî ezhebe annel eza. Benden eziyeti kaldıran, gideren Allah'a hamdolsun. Ve afani, bana afiyet veren Allah'a, sağlık veren Allah'a hamdolsun demektir. Bunu izaha gerek var mı? Yediklerimiz, içtiklerimiz çıkmazsa ne büyük bir eziyet, ne büyük bir sıkıntı olur insanlara. Dolayısıyla bu da bir rahatlamadır. Bundan Cenab-ı Allah'a hamd etmek lazım. Tuvalette Kur'an okunmaz, konuşulmaz, selam verince alınmaz. Peygamber Efendimiz tuvaletini bozdu geldi, birisi selam verdiydi, almadı, adamcağız üzüldü. Peygamberimiz benim selamımı niye almadı diye gitti tabi. Peygamberimiz hemen oradan temiz bir toprağa teyemmüm yapıverdi. Ve aleyküm selam dedi ona. Abdestsiz olduğum için Allah'ın adını almak istemedim ağzıma dedi. Esselam biliyorsunuz Cenab-ı Allah'ın güzel isimlerindendir. Huvallahu lezî la ilahe illahu el melikül kuddusu selamul mümin. Hassasiyeti görüyor musunuz? Hemen Müslümanı da incitmek istemedi. Bir de derhal bir teyemmüm aldı ve Müslümanı böyle şey etti. Yalnız bu abdestsizlik Müslümanı pis etmez. Belki boy abdesti de göreceğiz. Yeri gelmişken söyleyelim. Ebu Hureyre Efendimiz de Peygamberimizi görünce kıvırdı. <laughs> Yönünü çevirdi, kaçtı. Peygamberimiz şaşırttı böyle. Her zaman kendini görünce can atan, kucağına koşan adam kıvırdı, kaçtı gitti. Sonra görünce, karşılaşınca Ebu Hureyre sen ne yaptın böyle dedi. Beni görünce kaçtın. Ya Resulallah pis idim o zaman. Yıkanamamıştım daha dedi. Sübhanallah. Müslüman pis olmaz dedi Peygamberimiz.
Cünüplük Müslümanı pis etmez. Manevi bir hadestir, pisliktir, gusleder, kalkar ama Müslüman, Müslümandır, temizdir imanıyla. Açık arazide yapmak zorunda kalırsa gözden uzaklaşmalı ve mahremini yere en yakın yerde açmalı. Bir şeylerle örtülmesi, bir kayayı, herhangi bir şeyi siper edilmesi güzeldir. Açık veya kapalı yerde abdest bozarken ön ve arka tarafların kıbleye gelmemesine dikkat edilir. Hanefiler buna dikkat ederler. Eğer bir bina içerisindeyse diğer bazı mezheplerde bir beis olmaz denmiştir. Sıkışırsa Müslümanlar bu fetvayı da alır ama burada ev yaptıran müteahhitlere ve bu işin planını programını yapan mühendislere çok iş düşüyor. Efendim mühendislikle dinin ne alakası var? Değilmiş demek ki, değil mi arkadaşlar? Bir İslam memleketinde Müslümanlara İslam fıkhı öğretilmeli ki bir evin tuvaletini kıbleye karşı ya da arkasını yapmamalı. Yoksa buna hiç dikkat etmiyorlar. Giriyorsunuz ki sonradan da değiştirmeye çalışıyorlar Müslümanlar. Bir sürü sıkıntı oluyor. Haşeratın yaşadığı deliklere, yol, gölgelik, ağaç altı gibi alanlara, Müslümanların, insanların dinlenmek için oturduğu yerlere abdest bozulmaz. Çünkü bu insana sövdürür, lanet ettirir. Peygamberimiz bu tür lanetlerden sakının demiş. Nedir o deyince işte su kaynakları, yol ortası ve gölgeliklere pislemeyin diyor. Durgun veya akarsuda abdest bozmamalı bunlara. Bir özür bulunmadıkça ayakta abdest bozmaktan kaçınmalı. Bunlar mekruh şeyler. Abdest bozduktan sonra temizlik sol el ile yapılmalı ve tuvaletten çıkınca eller sabun ve benzeri temizleyici şeylerle yıkanmalıdırlar. Evet.